Derya,
Ne işin var senin burada?
telefonlarımı açmıyorsun. Mesajlarıma cevap vermiyorsun.
Hastaydım.
Telefonlarımı açmayacak kadar hasta değilsin gördüğüm kadarıyla. Derya neler oluyor, ne yapmaya çalışıyorsun?
Burada konuşamayız.
Bin arabaya. Hadi bin. İyisin gördüğüm kadarıyla. Yani hasta falan değilsin. Ne güzel.
Yok, iyiyim.
Peki o zaman neden gelmedin işinin başına?
İnşaata geleceğini biliyordum çünkü. Seninle karşılaşmak istemedim.
Neden?
Bir de soruyor musun neden diye? Dün olanlar yüzünden kendimi iyi hissetmiyorum.
Ne oldu ki bizim aramızda? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Derya, unutalım dedin. Unuttuk.
Yani ben unutalım demeseydim
Ben diyecektim. Derya, aklından geçenleri tahmin edebiliyorum. Ben de senden farklı değilim. Yanlış zaman. Yanlış yer.
baştan aşağı yanlışa battık.
Daha batmadık.
Bana iyi bir tarafı olduğunu söyleme lütfen.
Yok, söylemeyeceğim. İyi bir tarafı yok bunun. Sıkıntılı, sancılı bir süreç. Özellikle de senin açından.
Senin tuzun kuru galiba. Ablamla kağıt üstünde de olsa evlendin, boşandın, unutma. Senin yüzünden Kormanların hayatı bitti.
Derya, bak lütfen. İnsanların hayatını yıkmışım, yok etmişim gibi beni suçlamaktan vazgeç artık ne olur.
Benimkini yıkmadın. Beni yıkıntının içinden çekip çıkardın.
Belki de... Önce sen söyle.
Belki de arkadaş kalmayı başarabiliriz.
Arkadaş kalmak, evet bu da bir seçenek tabii, neden olmasın? Başka da bir seçenek yok zaten.
Var aslında. Şu andan itibaren hiç görüşmemek.
Öyle mi? Bu da bir seçenek, öyle mi? Peki. Buyur git öyleyse.
Ama benim terliklerim var, bir yere gidemem ki.
Terlikler demek. O zaman arkadaş olmak zorundayız.
Evet, mecbur. Ama beni Rüçhan Hanım için ajan olarak kullanmayacaksın, yoksa külahları değişiriz bak.
Merak etme.
Bugün biraz konuştuk. Senden bahsetti.
Kim?
Rüçhan teyze.
E sen çoktan heveslisin ama ajanlığa.
Ya bir şey anlatıyorum ama.
<laughs> Tamam. Tamam, ne konuştunuz?
Ona çocuğunun yaşadığını söylemişsin. Yani böyle direkt söylemedi, bir arkadaşı üstünden üstünkörü söyledi. Ona bir söz vermişsin. Çocuğu bulacakmışsın. Sözünü tutarsan eğer senin iyi bir adam olup olmadığını anlayacakmış.
İyi bir adam ha?
Ben ona Kartal kötü bir adam değil dedim de onun üstüne anlattı.
Ya ben acaba hiç mi konuşmasaydım diyorum ama ben sessiz kalamazdım. En azından bu kadarını söylemeliydim. Canını yaktım biraz biliyorum. Aklı başından gitti resmen. Ama hiç olmazsa duygusuz bir kadın değilmiş. En azından bunu öğrendim.
Kartal, kadınla oynama lütfen. Zaten zor günler geçiriyor, acı çekiyor. Eğer karşısına çıkmayacaksan hiç ümit verme ona. Çünkü çok hassas bir konu bu.
Hadi seni eve bırakayım.
Ama uzağa bırak, kimse görmesin. <laughs> Baksana ya, liseli kaçaklara döndük.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.